Allah hiçbir zaman kulunu ebediyen darda bırakmaz. Bir gömlek ne kadar daralırsa yırtılması o kadar çabuk olur. Gecenin en karanlık anı sabaha en yakın andır. Fecir olacak, şafak sönecek demektir. Sabrın sonu elbet selamet, ancak bunu bile bile de yine sabretmeyebiliriz. Zayıfız, aciziz, aceleciyiz. Allah halimizi biliyor. Allah habir midir? Habirdir, haberdardır. Halimi biliyor. Ne çektiğimi biliyor, farkındadır. Onun ilmi olmadan yaprak kıpırdamıyor. Mümkün mü ki benden habersiz olsun? Kulunun ne halde olduğunu biliyor ya, biliyor ya, o bana yeter. Onun haberi var ya, o yeter. Haberin var ya Rabbi, haberin var ki ben bu haldeyim. Ben bu bilinçteyim artık. Ne olursa olsun gerisi önemli değil. Bu noktada gösterilen sabır elbette meyvesini verecektir.